Görünüyor.
Tırnakları kırılıyormuş da hiçbir şey elleyemiyormuş bak.
Ya da tırnak cilası almak yerine. Bakayım tırnak mı?
Anne ben kumda oynayacağım mı?
Anneannen görmesin enter tırnakları.
Gördü de şey diyor. Başkasının tırnağı takılır mı hiç diyor.
Hadi gidin siz. Kız kardeşini uyut anneannen de. Orada anneannen de uyut kızım. Kardeşini. Meva.
Ne var ne?
Uyu anneciğim orada. Ecrin yavaş götür, düşürme kardeşini. Ben şu odayı temizledim arkadaşlar. Annemden süpürge alıp her tarafını güzelce süpürdüm. Hazır. Balkonu süpürüyorum. Burası kaldı. Banyo tuvaleti süpürürüm. Bir de salon kaldı. Burasını da toparladım buraya. Şimdi bunları temizleyeceğim balkonu da. Tripodumu da oraya taktım.
Mermerleri yıkadım. Şu nar ağacını meyveleri suladım. Orada yeni diktiğimiz iki tane ağaç vardı. Bir de şurada nar ağacımız var. Onları suladım. Bir tane de kabak var. <laughs> Onu suladım. Şunları atalım. Bizim kızlar da anneme gittiler. Annemin evi de şu caminin yanı hemen. Şu caminin üst tarafı. Şu gördüğünüz çatısı görünen evin arkası kalıyor. Öyle bakalım. Köyde hayat güzel. Bugün ben izinliyim ama akşamına gece işe gideceğim tekrar. İzinliyken eşimle ikimiz de aynı gün izinliyiz. Öyle bakalım. Yavaş yavaş burada bugün temizliğimizi yaparız. Biraz otururum. Şimdi cuma saati. Bugün biraz şimdi Kur'an okuyacağım burada. Öyle bakalım. Bizim bugün günümüz böyle geçiyor. Bugün bir de erik toplamayı düşünüyorum. Eve gidince komposto kaynatıp kavanozlara dolduracağım. Kışlık hazırlıklar. Burada erik var ama bunlar tam kızarmamış. Kayınvalidenin oradan falan ya da annemin oradan toplarım. 20-25 şişe falan düşünüyorum yani bayağı bir. Çünkü kışın iyi oluyor doğal meyve suyu. <laughs> Biz seviyoruz. Eşim de şöyle evin alt katındaki tahtaları falan toparlıyor. O alt kata bakıyor, ben üst kata. Neyse bakalım böyle hemen sizlere de kameramızı açtık.
Şöyle burasını temizledik. Süpürdüm. Temizledim balkonu şöyle. Karşılarını, yani her tarafını temizledik. Salon kaldı. Onu da temizlerim. Şurasını. Şöyle bir de banyo tuvaleti temizleyeceğiz. Yatak odasını temizledim. Şöyle meyvelerimiz de olmuş. Onları da toplarız birazdan.
Evet arkadaşlar, ben Kur'an okumam bitti. Şimdi öğle namazını kılacağım ama onun öncesinde ne dikkatimi çekti? Her gün buraya geliyorum, evimin bahçesini size falan gösteriyorum. Şurada bir tane bahçe varmış ve ben bunu hiç görmemişim. Ben böyle bazen böyle bakarım ama öylesine bakarım ve görmem yani. Şimdi çok şaşırdım. <laughs> Evimin alt tarafında bahçe varmış, hiç görmemişim. Komşular bahçe yapmışlar. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum, tam şurası. Bakın şu ara boşluk. Ekranı büyüttüğüm zaman görünüyor. <laughs> Çok güzel böyle birisi bahçe yapmış. Ve ben bunu şimdi görüyorum daha. Hiç dikkatimi çekmez benim böyle bir şeyler. Neyse bakalım. Şimdi namazı kılayım da şu salonda toparlayayım. Ondan sonra zaten bitmiş olacak. Feridunlar gelmeden, çocuklar gelmeden toparlayayım bakalım. Evet, annemin bahçesine geldim de kapı ne yandan açılıyor bilemedim. Şuradan açılıyor herhalde. Aa, annemin erikleri. En sevdiğim erik. Çok severim bunu ben. Ne kadar güzel. Biraz şey toplayacağım. Fasulye. Fasulye topla dedi. Şöyle size salatalıklarını da göstereyim. Şuralarda da var. Şöyle. Şurada tohum olmuş artık. Buralar hep salatalık. Aa, ne kadar çok dökmüş. Nerede acaba fasulyeleri? Fasulyeler var dedi ama ben göremedim. Çiçeklerimizi de çekelim.
Bunlar da biz muşmula diyoruz. Beş bıyık da diyenler oluyor. Fasulyeleri nerede ki? Ben hala fasulye göremedim. Fasulye var topla dedi ama nerede? Burada ağacı var da onlarda fasulye yok ki. Neyse bakalım ben bir sorup geleyim. Acaba diğer bahçede mi fasulyeler bilmiyorum bakalım. Sorayım ben. Evet, fasulye bahçemize geldik. Şimdi fasulye toplamak için işbaşı yapıyoruz. Mevoş gel. Ben toplayayım kız. Sana zahmet olmasın. Otur Meva orada.
Ben iyice gitsem köpekten geçemeyecek.
Geçemeyiz. Ben şu yandan azıcık toplayayım.
40 günlük almayacak mı bunlardan?
Ya birkaç da bunlardan alayım, birkaç da bunlardan alayım.
Bunlardan al da yetmez zaten. Sen orada dikil kızım. Emine neden ağlıyorsun çocuğum?
Ağlama.
Aha bak şur benim kıyma gelsin. Gel.
Mevoş, köpek bir şey yapmaz. Azıcık bir taş mı değmiş, acıtmış ayağını kızımın. Şu kenarını.
Niye geldiniz?
Bir şey olmaz annem.
Yola gelsin.
Dadacığım. Tamam ağlama. Meva Asel. Fasulye mi topladın sen?
Uyku gelmiştir onun da.
Uykudan uyandı ya temin. Gerçi biz Kıymet ablayla konuşurken uyandı. Herhalde bizim sesimize mi uyandı? Ne yaptı? Arka tarafta konuşuyorduk.
Kırık az benim acıktım.
Sırık az. Su yok mu? Çok eksiydin ha.
Hemen dökecek kadar kızım belimden kadar.
Hasibe yengenin fasulyeleri ne güzeldi bayramda. Aynı bunlar gibiydi.
Dökmüş mü?
Dökmüş böyle salkım saçaktı.
Her gönüllerden hiç bakmaz.
Al. Aynı seninkiler gibiydi.
O çok bakar ya, ben bakıyorum ya.
Aa, şuna bak.
Benimki ne oldu orada? Ben bakamıyorum ki.
Ya suyu vereceksin. Başka fasulye ilaç bir şey istemez. Bol bol su. Ay, maşallah. Salkım gibi baksana şuna bak.
Evet, fasulyelerimizi topladıktan sonra gidelim bakalım.
Mama.
Aha, mutfak hazır, hemen şunu alıveren mi?
Nerede? Ne yapacağım ben onu be?
Onu bu hamuru.
Hayır be.
Altına da hemen bir mobilya dolabı, mutfak dolabı.
Bedava vesile almam. He he, oldu.
Anan merdivendeki taşlardan yaptıram şeye.
Hayır Feridun.
Anamını yapmış.
Ben ele açıyorum.
İstediğimi yaptıracağım.
Ben ele açıyorum.
Sana ödetmezsin onun parasını.
Zaten ben kendim ödeyeceğim.
Bir kere de öde de görür.
Neyi? Öderim.
Ha, kızlar var bakalım şimdi. Biz geldik güneş kapısını içelim mi?
Aa Feridun. Nescafe meskafe deme, doğru eve yürü.
Yok iyi oluyor burada ama.
Hayır ben istemiyorum.
Yok Nescafe oluyor.
İstemiyorum ben. Aa, horozlara bak.
Bak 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 babam burada.
Tavuklara.
Biz de motor bekliyor.
Babam burada mı?
Hı hı.
Çaktırmadan çekeyim şunları.
Alayım motoru gideyim o zaman.
Hayır be, adam eve yürüyecek.
Neden ya yürüsün burada?
Sen bilirsin. Babam ne oturuyor?
Baba benim
He.
böyle.
Babam ne oturuyor burada?
Köpek varsa bana böyle.
Halamın evi. Köpek varsa bana döyleme. Köpek varmış sana dövülüyorum. Ay köyde hayat süper. Aşkım.
Anne yapamayacağım.
Biz Feridun aramış. Tabii ben telefonu açamadım. Yürü, düşeceğiz şimdi. Sonra komşu işte şey demiş, Sevim, ben Sevim'in arabasını gördüm de geldim. Ay köpek. Ay Allah, burada da var, gel. Ay bu ne ya, evin içi her yer köpek. Aa, sabah da bunlar ikisi vardı. Vallahi buraya kapıyı kapatacağım. Sabah da ikisi çıktı, bak gene gelmiş yatmışlar. Oh. Üfül üfül esiyor, gelip yatıyorlar buraya.
Var mı?
İşte demiş ki Sevim'i gördüm, arabayı gördüm. Sevim'in yanına gideceğim demiş. Sonra beni de bulamayınca telefon ettirmiş Feridun'a. Sevim'e söyle gelsin oturalım diye. Sonra gittim işte.
Anne ya.
Halamız çağırmış. Oradan gittim ben de işte bayağıdan beri oturuyorduk. Şimdi de Oturduk yani. Bayağı uzun süre oturduk. Sonra o gitti.
Anne köpek var çok.
Oradan biz bahçeye gittik. İşte fasulye topladık. Gezdik, tozduk, yemek yedik. Anca şimdi tekrar geldim de buraları halledeceğim inşallah. Yani bayağı bir mola verdik.
Babam da.
Şimdi dut toplamıştım ben. Bir de şöyle size göstereyim de buraya koymayayım. Feridun görürse şimdi kapıları batırdım der. Feridun da babamların orada şurada takılı şeyde oturuyorlar da babamlar orada kaldı. Dutları yıkayayım da dut yiyelim ama önce şuraları bir temizleyeyim de sonra oturacağım. Şimdi başka bir işler çıkıyor, yarım kalıyor. Gene bir şey çıkar. Biri gelir, bir şey olur.
Ben aldım mı?
Anneciğim bunlar yıkanacak. Hayır yıkayacağım, dur.
Ben.
Yıkayayım da öyle ya anneciğim. Yeme yeme. Dur yıkayacağız. Çünkü böcekler falan oluyor, konuyor. Sinekler, böcekler belli olmaz. Kurumuş balkonumuzda. Sabah yıkamıştık ama balkona da güneş gelmiş. Sabah serin serin iyiydi. Bir bakalım yıkayalım dutlarımızı. Yıkayalım anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Dur dur taşacak, çek. Çek şuraya. Yani tabağımız çanağımız yok arkadaşlar. Evimizde tabak olmadığı için poşette yıkıyoruz <laughs> dutları gördüğünüz gibi. <laughs> Şapka iniyor mu yüzüne?
Evet, geliyorum.
Çıkaralım o şapkayı ya. Boş ver. Ha ye bakalım hadi. Önce evi temizleyip sonra yiyecektik ama Mevoş istedi şimdi. O zaman önce dutlarımızı yiyelim. Geç kalmışız. Evet ayağına acıdı anneciğim. Tuğlanın üzerine oturuyoruz. Gördüğünüz gibi daha evimiz inşaat halinde. Biz şimdi Mevoş'umla dut yiyeceğiz değil mi?
Babam neden okumuyor?
Hı? Oraya atma çöpünü annem.
Babam nereye?
Gerçi süpüreceğim de.
Ha? Nereye atayım?
Dur bir dakika. Hı. Şu odunun üstüne at. Şunun üstüne at. Terledin mi? Annemin köpeği de ısıracak oldu bizi.
Evet, bizim.
Köpekten kaçarken Mevoş'un ayağını tele taktırmışım.
Ay kendim de kıldım kendim.
Kendin mi taktırdın?
Hı hı. Köpekten giderken
<clears throat> Ben çok susadım ya.
Yiyelim. Bap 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 bap.
O köpekler hala bekliyorlar Memoş. Biz gitsek hemen gelecekler buraya da. Biz de gitmeyelim, kalsınlar orada. Kapıyı da kapatalım zaten içeri giremezsinler.
Anneni anlamıyorum.
Beni mi yer?
Evet. Babamın bulamayım ben.
Seni bir şey yapmaz mı?
Derledim. Bir kere.
Bugün bir de iş arkadaşı aramış. Dernek vardı, oraya gidelim mi diye. Dedim ben köydeyim, gidemeyeceğim.
Gelince ben
Sonra başka bir arkadaşlarla anlaştık. Onlar da diğer arkadaşa geçmiş olsuna gidecektik. Ona da gidemedim. Daha sonra gideceğim inşallah. Dün gece de yine arkadaşlarla buluştuk. Arkadaş çağırdı, gel kahve içelim diye. Onun da evine ilk defa gittim. Sonra başka bir iş arkadaşım geldi. Orada oturduk, kahve falan içtik.
<laughs>
Bir de çalışınca insanın çevresi de çok genişliyor. Yani davetiye davetiye belki 20-25 tane davetiye var şu an evde. Ama tabii ben çok önemlilere gidiyorum. O ayrı.
Bizim evde arkadaşım var. Yam yam yam.
Hani bazı insanlar da mesela seneye ben de Ecrin Su'ya dernek yapacağım, hatim yapacağım da. İnşallah tabii nasip olursa, daha salon falan tutmadık. Seneye bu aylarda düşünüyorum. Yani mesela hiç merhabamız olmayan arkadaşlar davetiye veriyor. Hani onlarla da mesela hiç konuşmuşluğum yok. O yüzden hani pek canım istemiyor yani açıkçası. Bugün vardı birkaç tane dernek ama gidemedik.
Beğendim.
Çok önemli kişilere gidiyoruz. Yine geçenlerde eşimin teyzesinin, pardon dayısının oğlunun sünnet töreni vardı. Ezine'de oraya gitmiştik. Sizlere çekim yapmıştım. Şimdi de yine Ezine'de mi acaba ya? Çanakkale'de mi yoksa oturuyorlar? Davetiyeyi verdiler ama nerede oturduklarını teyzesinin oğlunun şey varmış, derneği varmış. Şimdi oraya gidilecek bakalım. Yine hani biraz uzak mesafe kalıyor ama
Burada burada.
Akraba olunca da uzakta da olsa gidiliyor yani.
Buraya.
Senle biz burada yatalım mı? Akşam.
Ay burada damı var. Nasıl yapacağım burayı?
<laughs>
Burada damı var ya.
Doğru. Çamur var. Nerede yatacağız değil mi Mevasi? Neyse canlar, ben evlerimi temizleyeyim. İnşallah videomuzu bilmiyorum burada mı bitiririm, devam eder miyim? Yani bugünkü videomuz da böyle olsun. İnşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın, takipte kalın, ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Hadi kapat.
Baklava tepsilerimizi aldık.
İnanmam.
Erik topladık. Semizotu, biber, patlıcan diyecektim. <laughs> Fasulye.
Balcan.
Feridun.
Balcan.
Feridun dedim. Kamerayı kırpmayacağım bak, kırpmayacağım.
İlana.
Hepsi çıkar, hiç karışmam. Bütün konuşmalarını yayınlarım bak. Sonra işte semizotu, çiçek aldım bir de.
Hadi. Orada devrilmesin, dokunma.
Baba çok dişim var.
Yürü.
Meyve az önce yaptın ya.
Olabilir. Yürü.
Biz pazarlığımızı yapmış olduk bu arada.
Hadi. Hadi bay bay.
Evet, videomuzu kapatmıştık ama şimdi eve geldik. Şimdi mutfağımdaki malzemelerimi <laughs> göstereyim size şöyle. Sanki pazara gitmiş gibi oldu. Hepsi doğal, hepsi köyden gelen ürünlerimi sizlerle de şöyle paylaşmak istedim. Annem peynir hazırlamış şöyle. Onu da yani al dedi. Unutmuş, hatta şeye gitmişti. Koyunları kaybetmiş. Onları aramış, bulmuş. Tarladan beni arıyor. Peynir var diyor. Onu unutmuşum ben diyor. Onu da götür diye. Şöyle onu aldım. Semizotu toplamış. Bunları da kayınvalide toplamış. Fasulyelerim, kışlık fasulyelerim hazır. Ben bunları şimdi kış için dolaba koyacağım. Kendim de bu yıl bahçe fasulyesi yani böyle kendim yani köyden getirip hiç pişirmedim ama bilmiyorum. Öncelikle dolaba, dondurucuya kış için hazırlık koyacağım. Şunları da annemin bahçesinden topladım. Semizotu, nane falan. Sarma sarmayı düşünüyorum. Bakalım eğer vaktim olursa onun için de nane getirdim. Erik topladım. Bunları da iş yerine falan götürürüm dedim arkadaşlarla. Biz orada <laughs> iyi oluyor böyle arada götürüyorum ya da komşularla falan otururken çıkartıyorum. Kayınvalide toplamış şunları da. Şeftali. Çok güzel tadı da. Yani çok öyle şey biraz sert duruyor ama birkaç gün durduğu zaman diyor yumuşacık oluyor diyor. Böyle o toplamış. Sonra Feridun'la biz geldik. Böyle dalları kırılacak gibiydi. Çok vardı üzerinde. Biraz da siz toplayın dedi. Biz de Feridun da topladı bunları ama o seçmece seçiyor o. Böyle irilerini irilerini almış. Köy salatalıklarımız. Bunlar da annemden ve kayınvalidemden ikisi de koymuş. Bunlar kayınvalidenin de şunu annemden almıştım. Öyle.
Doğal salatalık yani. Bunlar da kapya biber, dolmalık biber, kahvaltılık biber. Şunlar kahvaltıda güzel oluyor. Ben seviyorum. Bunlar da eşimin ablasının <laughs> bahçesindenmiş şunlar. Kayınvalide kendine diye toplamış da bize de koymuş. Bunlar da kayınvalidenin bahçesinden. Onlar çok büyük bahçe yapamıyorlar da kendine kadar böyle hemen az yapıyorlar. Ama yine yetişmiş, böyle büyümüş, bize de gönderdi. Yani toplamış kadın. Bir de burada bunları da apartmanın önündeki bahçemden topladım. Yani buradan, bu evin bahçesinden. Ekşi erikti arkadaşlar bunlar. Olunca şu an çok sert yani. Olunca böyle tatlı olmuşlar. Normalde yeşilken çok ekşiydi. Komposto kaynatıp kavanozlara koyup şimdi içeriz, böyle yemeğin yanında güzel oluyor. Yani benim eşim çok sever. Dolaba koyuyorum ben. Şeker falan atıyorum kaynatıp. Annem de erik toplamış. Eriğin reçeli de çok güzel oluyor dedi. İstersen dene falan dedi. Ben de dedim sen yap bakalım. Bir tadına bakalım. Eğer güzel olursa ben de yapayım. Çünkü bizimkiler her reçeli yemiyorlar. Sadece çilek reçeli ve üzüm reçeli seviyorlar. O yüzden eriği bilemedim şimdi. O yüzden bunları komposto olarak kullanacağım. Köyden getirdiğim doğal ürünlerimi de paylaşmış oldum. Burada da köyden davetiyeler var. Her gün davetiye, hangi birine gideceğiz ben de bilmiyorum. Bu bir davetiye gelmiş. Bu gidilmesi gerekiyor. Eşimin teyze oğlunun, teyzesinin oğlunun oğlunun sünneti var. Öyle diyeyim. Bu da yine bizim köyden bir düğün. Onun dışında Recep. Bu da Recep bizim kız kardeşimin eşinin. Onlara verilecek. Böyle yani dolu dolu her yer. Her yer davetiye. Şöyle davetiyeler, davetiyeler, davetiyeler. <laughs> Gerçekten komşumun abisi evleniyor. Bu da onun. Yani siz davetiyeler daha. Bir sürü davetiyeler, her yer davetiye. Bunlar hepsi gidilecek. İnşallah gidebiliriz. Artık şey yapıyoruz yani çok önemlilere gidiyoruz.
Tamam. Burada, burada. Ha. Dur ben sana.